Metalci Oyunda'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mal. Ee, bugün size yeni bir Outlast, yeni bir seriye başlayacağım. Adı Outlast oyunun sikeyim. Neyse siz anladınız. Boş ver. Hiç şey etmeyeceğim. Doğal olmak istiyordum. Alın size doğallık. Ben mal dediğim için de neden dediğimi sorarsanız da bu Outlast'te başlayacağımı söyleyip başladığım için kendimi mal olarak görüyorum. Daha evvel bir girdim, e, grafik ayarlaması yaptım, o devam et onun şeysi. Arabada gidiyordum en son, bilmiyorum işte. Ama ben yönetmiyordum. Bir grafikler ayarladım falan, bir, e, kaldırımı kaldırmaz mı? En düşükte oynayacağım. Çünkü ben de kemi de açınca, açacağım için bilgisayarım e, sorun çıkaracağını biliyorum. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Ben de yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içeriyorum. O yüzden pek bir sorun olacağını sanmıyorum. Adım Miles, bu itibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayeleri peşinden koşma isteğin. Bazı, bazı, yalnız bazı öyle mi yazılıyor? Her neyse. Karanlık sırları gün yüzüne kavuşturan, kavuşturman için seni Monta Masif Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Monte Massif'in dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklamak veya ölmek. Madem ben bunları biliyorum, ben niye... Hatta korkacağım bilerek bu oyunu çekmek, çekmem de aynı şey aslında ama. İşte her şey sizin için arkadaşlar, yani değerimizi bilin.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Tarım Bakanlığı Müdürü Salazar. Salazar mı? Ne biçim isim lan o?
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Semyanı çağır. Bu şey öyle radyo bu sanırım, şeyle alakalı değil.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Şurası galiba. O malikane gibi gözüken Monte Masif Akıl Hastanesi mi neydi? Bir şey akıl hastanesi işte.
But do keep all pets and children indoors between the hours of ten.
Bu şey bin sekiz yüzlerin o hani cadılı perili evlerine benziyor. Bu arada inşallah bu ses benim sesimi bastırmıyordur. Umarım öyle. Mount Massive Asylum. Masif Dağı as şey, e, akıl hastanesi sanırım biz de şu anda Masif Dağı'ndayız. Bilmiyorum, öyle bir şeyde bulundum. Ee, tez öne sürdüm. Bilmiyorum artık. Doğru değildir büyük ihtimalle ama öyle bir şeyde bulundum işte. Neyse amına koyayım, iyice bok ettik. E şimdi Al. Kimden bilmem onlar. Beni tanımıyorsun lafı da anlamıyor. İzliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff psikiyatrik sistemleri testlerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmelerindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin nasıl siktiğimin herifleri. Orada korkunç şeyler olur, anlamadığım şeyler, gözümün gördüğüne, gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinliğinden o daha da onları bekleyen şeyler olduklarına, evet daha da dediğim tezimi doğrulayan bir kanıt. Şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor. Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkması gerek. Ben de bunu açığa çıkarmak için mal mal oraya gidiyorum işte. Bakın grafikler en düşükte şu anda. Tamam. Hadi in arabadan. Niye bu kadar yavaş hareket ediyor ki? Çuf, Jeep mi lan bu? Asiktir. Vallahi jiple gelmişim ha. Sarı plak. Burada bir şeyler var mı? Yok. Aa. Cadılar Bayramı çizimleri. Cadı ve şey. Buradaki güvenliğin artık çoluğu çocuğu varsa o çizmiştir kesin. Buradan gireceğiz herhalde yani. Evet. Böyle kamera kalkıyor. F'ye basınca night vision oluyor. Gece görüşü. Acele git acele hadi. Sanırım içeri gireceğim. Amaç o yani. Başka bir şey de olamaz. Hani buralardaki o tahminlerim çok esaslı tahminler. Zilimi çalalım. Hadi bakalım. Çalınmıyormuş. Harbiden tırsıyorum ama şu an. Belli etmesem de yani. Salsam sıçacağım yani o derece. Bunlar Roger mıdır o sinyal bozucu şeylere benziyorlar. Ya da sinyal çeken. He buradan evet giriş. Tamam girişi de bulduk işte. Kesin o oradan gireceğiz. Kaydettiğine göre bir şey olma yok daha şimdiden olmaz herhalde ya. Ama içeri girince de kaydetmesi lazım. Herhalde henüz girilmiyor. Aa buradan değil miymiş? Ha merdiven. E tamam bu kadar belli edilir mi giriş? Abi daha sessiz çıkamaz mısın? Ne oldu lan?
Heh. Ben olsam çıkamazdım. Kendimi çekemem yani orada. Aa. Emin değilim aslında gitmek istediğimden ama hadi bakalım, başka çare yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapı açık orada. Bir şey var lan orada. Ha yok değilmiş. Yavaş. Heh. Çok değişik sesler geliyor. Şu ayarlara bir gireyim de. Sesi biraz daha açayım. Biraz daha korkmak istiyorum. Ee, şu grafikler en çok düşükte, hepsi şeyde. Tamam. Oyna dön. Kasma falan yapmasın diye öyle düşürdüm. İnşallah ani bir şey olmaz. Hakikaten salak. Ananı sikeyim. Ulan der demez ani bir şey oldu. Neyse. Diyecektim ani bir şey olmaz inşallah. Yoksa salacağım bokumu diyecektim de. Bu kadar da şey değilmiş. Aa. Peder la bu. Bizim mahallenin pederi bu. Saat kaç? Ulan gece gelinir mi madem buraya? Hadi bu kadar salaksın. Hani bu kadar da salak olunur mu lan? Saat dokuzu beş geçiyor. Saat yalnız ilerliyor. Güzel bir e, şey. Ayrıntı. Saat dokuzu beş geçiyor deyince de Atatürk aklıma geldi. O kara gün. Neyse. O konuya girmeyeyim şimdi. Oyundan şey yapmak istemiyorum. Kopmak istemiyorum. Kötü bir gündü o. Neyse. Şimdi. Pil. Güzel. Var mı başka bir şey? Telefona bakamıyoruz mu? Film yok. Ee, terapi durumu. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakalı ilerleme almadığı hidayete görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi gözlendi. Dördüncü evre hormon programına devam edelim. Teşhis. Spirometri hiçbir bronşiyal birikim tespit etmedi. Hematokrit sıfır üç.
Santrifüj ayrılmış, e, e, yani başarısız oldu, son derece endişe verici. R E M R E M döngüsü olduğunu saptadım. R E M dengesizlikler görüşme notları Billy annesinin mor kafa ve aklası karşıma dava durumu, bu da güvenlikten felaket ileri ortaya koyuyor. Billy'nin doktor Teşhir'in kanında gezen rüyaları bildiğine yönelik bir iddiası var. Nükleer şirket ve resmi var yönetici olmak üzere tüm, tüm hasta bakıcılar pişman biyometrik Murkoff psikiyatri sistemleri Walrider projesi Monto Masif C O. Bunları arkadaşlar okuyacağım. Okumak zorundayım. Yani sonuçta olayı ve oyunu da anlamam gerekiyor. Bir şey mi var lan orada? Ah siktir. Bir gölge görmüştüm zaten. Gir hacı, gir buraya. Uzak kapıyı kapat. Ah sikeyim senin elini ayarını sikeyim. Amına çarptı kapıyı ya. Ver bataryayı. Ya şu kapı kapı olamayınca olayı çok saçma abi. Daha düzgün kapı kapanmıyor mu? Sallanına göre buradan biri geçmiş ama. Çık. İlla ben mi içeceğim Allah Allah. Buradan değil. Buradan. Yavaş amına koyayım, yavaş. Yavaş bas. Yavaş yavaş. Piç yavaş. Koş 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 koş. Sorun değil, koş, duysunlar koş. Az siktir. Biri var lan. Bayıldım, o ne yaptı? Abi çok hırsıyorum ya. Of, kalbim kaldırmayacak. Aa! Ah! Ah! Sus amına kodum bizi, sus. Ne oldu lan bu? Düşmüş. Sikeceğim. Az siktir. At mı lan bu? Ha yok, bu da insanmış. Ne yana gidiyoruz? Kafa var lan burada. Koş ama koş. Ananı sikeyim. Az siktir. Koş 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 koş. Nerede? Bizi öldürdüler, serbest bir şeyler diyor. Çek şu kapıyı, çek çek çek, sikeyim çek. Bu oyunu yapanı sikeyim amına koyayım. Kendimden mal gibi oynuyorum. Yemin ediyorum şu anda dünyanın en mal insanı hissediyorum kendimi ya. Bir şey diyeceğim. Erkeklerle bayanlar tuvaleti nasıl aynı oluyor?
Artık bir şey demiyorum. El sıçmış bir. E, ne yaptıysa. Kitli. Yok burada.
Little pig.
Asiktir. Lan ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Asiktir. Küçük domuzcuk dedi lan bana. Kalk kalk. Herif bayıldı. As ananı sikeyim. Uzaylı mı lan bu?
And who are you, then?
Asıl sen who are you yani? Asıl sen kimsin?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Havari ne amık?
Guard your life, son. You have a calling.
Ben zaten bana çağrı var. Ben normal olsam zaten buraya gelmezdim. Hep anormallikler. Hani bu normal bir insan olsa oyunda gel, karakter buraya gelmez. Ne çeşit bir malsa. Ne yazıyor lan? Akıl hastanesi kaç ana kapılar açmak güvenlik kontrolüne eriş. Burası mı? Çok korkuyorum ya. Aşırı korkuyorum şu an. Bu cesetlerden biri böyle canlanacak da beni sikecek, bana tecavüz edecekmiş gibi geliyor. Bilgisayarların hepsi de açık. Yazık elektriğe ya. Bir de çok sessiz olduğu için oyun. Hani o kadar sessiz böyle hareket ediyor ki o karakter. Burada bir şey olacak gibi geliyor. Hah. Ver bakayım. J. Morfolojik motor aktivitesi yaklaşık iki bin P P M ile düz seviyede üçüncü evre hormon programının ötesine geçmek için riskli. Spi-, spirometre hafif ve orta bronş birikimi tespit etti. M R çıktıları rapor ettiriyor. Walker ile gözetim altına düş. Görüşülü akabinde kendine zarar verip dev hücre nedeniyle daha sık güvenlik altına alınmalı. Geniş ölçekli deri dökümleri motor, motor hücresel aktivitenin başarısı olan sinyal veriyor. Alandaki yararın gerçeği görmek için bir yol açtığını iddia etmekte. Çocukluğunda tuhaf kertenkelenin feryatı gözleriyle deneyim geçirmiş gibi görünüyor. Kendine taktığında takılmış. Bu ne diye saçma lan? Görev yaptığı sırada sürekli maruz kaldığı zihinsel travmalar M I sürecini geciktirerek geciktirecek gibi görünüyor. Baskın saptırma terapiyle artmış askeri güvenlikler protokolü abartılı panik duruma yol açmıştır. Kimyasal ve fiziksel sınırlanmanın devam etmesi şiddetle tavsiye edilir.
Adama ilaç verilmesini şiddetle tavsiye ediyor. Bunu kapat. Ay, ay sikeyim böyle. Culak diye kapıyor ya. Buradan bir şey beni bu gözetlemek için dedi ya. Kesin bir şey var. Mal gibi çıktım. Ananı sikeyim. Ayaktaydı, oturdu galiba. İkidir de biri arıyor beni ya. Şu evden ses gelmiyordur inşallah. Bu bana, bu beni sikecek. Bana öyle geliyor. Sikecek bu beni. Bu adam bana bir şeyler yapacak. Yok mu başka yol? Omzunu fırlatıyor. Yaşıyor bu ya. Geç geç geç. Bir şey yapmadı, geç. Geç. Ananı sikeyim. Oğlum. Ay. Ay sikeyim. Ay sikeyim. Ay üç kişilermiş. Yani dışarıda var. Bir şey yapmıyor galiba bu. Bir şey yazdı, not yazdı galiba be. J. Geri. Notlar. Az siktir, yanlış şeye girdik. Ne oldu amık? Geri. Sikeceğim. Notlar ha. Bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Akılları gitmiş, o belli zaten. Buradan gideceğiz herhalde. Ay sikeyim ya. Of. Neresi burası? Ne bana ne parlıyor parlıyor? Ya ana güvenlik kodası için anakart diyor. Hı, kaydediliyor. Arkadaşlar bunu, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla dayanamayacağım.